Arkadaşlar, yeni bir dersle beraberiz ve kısa bir vesika okuyacağız. Evet, bin dokuz yüz altı tarihine gidiyoruz. bin dokuz yüz altıda Amerika'da, San Francisco'da yedi nokta dokuz şiddetinde on sekiz Nisan'da arkadaşlar şiddetli bir deprem oluyor ve o günkü şartlarda üç binden fazla Amerikan vatandaşı vefat ediyor. Buna binaen arkadaşlar dönemin padişahı Sultan Abdülhamit Han taziyelerini vesaire bildiriyor ve bu taziye münasebetiyle de Amerika'dan Theodore Roosevelt tarafından da bir teşekkür mektubu yazısı e, iletiliyor. Bu dersimizde e, Theodore Roosevelt'in arkadaşlar yazım, yazmış olduğu e, teşekkür mektubunu okuyacağız. Peki, Bismillah diyerek başlıyoruz ki arşivlerde besmelemizin işareti var. Şu Yıldız Sarayı Hümayunu Baş Kitabet Dairesi tarafı Eşrefi Cenabı Hilafet Penahiye, tarafı Eşrefi Cenabı Hilafet Penahiye, Amerika Reisi Hükümetinden, Amerika Reisi Hükümetinden yazılmış San Francisco felaketi. San Francisco felaketi. Evet, bin dokuz yüz altıda on sekiz Nisan'da yedi nokta dokuz şiddetindeki depremde arkadaşlar üç binden ziyade Amerikalı'nın vefat ettiği e, o depremde Sultan Abdülhamit Han onlara taziyede bulunuyor ve onlara bir teşekkür yazısı yazıyor. Bu dersimiz bununla ilgili. Evet, San Francisco felaketi münasebetiyle beyan buyurulan hissiyattan dolayı takdimi teşekküratı mahsusa eylerim. Takdimi teşekküratı mahsusa eylerim. Ne zaman yazılmış bu takdim teşekkür yazısı? Fi yirmi üç Nisan sene dokuz yüz altı. Fi yirmi üç Nisan sene dokuz yüz altı Theodore Roosevelt imzalı bir metin idi bu. Peki, tekrar başa alalım, hızlı bir şekilde okuyalım. Eğer arkadaşlar bu ve benzeri derslerimizin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak derslerimizi paylaşıp beğenerek ve yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Peki, Bismillahirrahmanirrahim. Yıldız Sarayı Hümayunu Baş Kitabet Dairesi tarafı Eşrefi Cenab-ı Hilafet Penahiye Amerika Reisi Hükümetinden San Francisco felaketi münasebetiyle beyan buyurulan hissiyattan dolayı takdimi teşekküratı mahsusa eylerim. Fi yirmi üç Nisan sene dokuz yüz altı Theodore Roosevelt'in imzasını taşıyan bu teşekkür mektubunu arkadaşlar okumaya çalıştım. İnşallah istifadeli, faydalı olmuştur. Yeni bir derste tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.